Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. A bir Capital Yatırım Menkul Değerler A Ş bugün halka arz için S P K'ya başvurdu. S P K onayından sonra baktığımız zaman e, dağıtım yöntemi oransal yöntem olacak, dağıtım olacak. yirmi beş milyonluk bir lot e, dağıtıma çıkacak. Aracı kurum A bir Capital Yatırım Menkul Değerler, yani kendileri aracı kurum. BIST koduna baktığımız zaman A bir Kap e, Pazar, Yıldız Pazar. E, fonun kullanım yeri sermaye piyasası kurulu düzenlemeleri çerçevesinde yürütmekte olduğu yatırım hizmetleri ve faaliyetleriyle yan hizmetlerin sunumu kapsamında duyduğu işletme sermayesi ihtiyacını karşılanmasında kullanması planlanmaktadır. Planlanmış. Sermaye artırımı yirmi beş milyon, daha doğrusu dediğimiz gibi burada yirmi beş milyonluk bir pay dağıtıma çıkacak. Biliyorsunuz ki fiyat da belirlenmedi. Bu sadece taslak izahname. Satmama taahhüdü bir yıl ihraççı, yüz seksen gün ortaklar tarafından satmama taahhüdü bulunmakta. Fiyat istikrarı planlanmamış. Halka açıklık oranı ise yüzde yirmi ve T bir T iki kullanılamaz denmiş, bilginiz olsun. İncelemek isterseniz bunu kamu platformundan da inceleyebilirsiniz. Videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.